Trash kids when they saw these increase. Sorry, gotta go. Double G, double P. Sorry. Fortnite, Fortnite, let's go. I get it all night, all night for sure. I'm on that Fortnite, Fortnite, let's go. I get it all night, all night.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Fortnite Battle Royale devam ediyorum. Yanımda Eren var. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Mal ya. Şurada Fortnite var abi, onu almaya gidelim.
Ben gelemem. Yetişemedim.
Şu John Wick'in evi de güzelmiş. Kanka senden kol sesleri geliyor.
Benden mi?
Hı hı.
Olabilir.
Beyler bunu almak için havanın gündüz olması gerek. Akşam olunca alınmıyor. Bu arada yeni ayarlar çektim. Onun videosunu isterseniz bu videoya 10 like gelsin abi. Fazla istemedim. Geçen videoya 15 like dedim. 20 like atmışsınız. Eyvallah. Adam.
Adam mı var?
Hı. Durun. Gitmeden be.
Oğlum benim niye sadece sniper bak. 4 tane silahım var. Üçü bunların sniper mermisi.
Vurdum bayağı. Kaçıyor. Gebercen mi? Oh geberttim be. Gel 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 yardıma gel.
Geliyorum. Koku şöyle. Gel.
Göremiyorum ki hiçbir şey. Arkadaşı kurtaracak galiba.
Aa, arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Evet, arkamdan geliyor.
Ah. Oha. Eşek gibi ona bakarsam. Bir tane daha devirdim. Yardıma ihtiyacım.
Bende var ha. Benim de var. Gölge geldi ama.
Yardım lazım ya.
Allah benden.
Rahat 2-3 kişiyi devirdim. Burada. Evin içinde. I am dead. Pompası var. Abi ya. Rahat 3-4 kişi devirdim.
Üf. Abi ben doğdum ya, ona şükredeyim. Du du ça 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 ça.
Bunları uçmaktan geçiyor.
Hadi hadi. <laughs>
Çaktırmayalım daha ilk maçımız sana normal olarak.
Arkadaş dışarıda mal mal ses yapıyorlar abi. Şimdi çıkacağım balkona, bağıracağım. Sizin ananızı avradınızı. Var ya sabah saat kaçtan beri böyle.
Aga.
Aga be.
O yüzden mi kalktın sen?
Hı?
O yüzden mi kalktın?
Yo. Çıkacağım şimdi, küfür edeceğim. <laughs> Şu an onunla aynı anda gidiyoruz. Allah geçecek beni. Geçme.
Geçtiysen sana sağlık. Sen sadece ağlamayabilirsin.
Yo geçemedi beni. Ah be.
Geçti geçti.
Bir kere bir diyeyim çaldım. Mermilerden versene biraz.
Aa, bir dakika, pompalıdan azıcık açma. Shield var mı başka?
Bir tane 50'li o da tomattan aldım.
Tamam. Hangi kasmayı kullanıyorsun? <laughs> Bu kasma ne zaman gelir ya?
Ne oluyor lan? Allah daha gelmez.
Adam geliyor, adam geliyor.
Geleceği varsa göreceği de var aga.
Yok o bana şey yapmaz. Şu an. Adam var, adam var.
Fark ettim. 7. Peşleyelim mi?
Aa shield. Bekle ben shield içiyorum.
Aa, adam köprüde arkadaşıyla. Ananı. Nereden bileyim ya?
Al gel gel, shield sana bıraktım. Gel gel. Shield.
Abi adamı vuracağım ben nereden bileyim ya? Of. Dikkat et, sniperlıyor. Bok gibi oynuyorum abi. Şu bandajı da basayım, rush edelim.
Bas bas.
Hadi gel. Ya sinir oldum bunlara. Gel gel. Hala köprüdeler değil mi?
Bekle.
Uçtum ben, hadi.
157 yedi.
Helal.
Birisi çok iyi.
Bak şerefsizler havada sıkıyor. Hadi gel. Rush edelim oğlum vurduysan.
İkisi de yedi, ikisi de yedi. Çocuğun böyle canlı. İkisi de canı çok az.
Aa, <laughs> shield içtiler, shield içtiler. Puşta bak.
Helal. Güzel çaldın ama olsun.
Oh yeah. Benim bir tane sniper alsam olur. Ha varmış. Ne eksik? Ha M4.
Pompalı mermisi var mı?
Var.
Sal. Oha maşallah. İstiyorsan materyal atabilirim.
Yok, benim materyalim full.
Ben de
Adamlar ne yapmışlar lan? Haritayı toplamışlar. Ya şu bir saniye. Şuraya bir kapanayım da. Ben bir şu kapıyı kapatayım, çok ses geliyor. Geldim.
Aa adam
Karışmıyor ama.
düştü.
Helal ya. Sen sniper biliyorsun ha. Puşta bak. Ya. Dikkat et, içeride trap var.
Oh yeah.
Burada moru bana salsaydın. Her neyse boş ver. Boş ver boş ver.
İstiyor musun? Çaldım çünkü bütün loot'u.
Yok yok. Boş ver sen daha iyi oyna. Burada altın var.
Adam yerinde mi duruyordu?
Evet.
<laughs> Ben bilmiyorum nasıl sniperladı. <laughs>
Hayır oğlum bak adam şöyleydi. Böyle yapıyordu ben de vurdum.
Şöyle bir koydum.
Tuğla var mı?
Var. Bu kadar bırakırım.
Kaç tane? Eyvallah eyvallah.
Bize shield lazım ya.
Demir var mı?
Demir bana yetebilecek kadar var.
Tamam tamam ben de öyle. Bana yetmeyecek kadar da var. Yani.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Ben de jump pad var istersen.
Bende de var bir tane.
Aa gel gel bende şey var gel. Gel lan o.
Bakalım adam geliyor.
Adam var.
Aa adam. Yazık lan.
Nerede adam?
Burada. Oha iki kişiler. Oha. Altından.
Geldi. Tamam öldü bu. Ben de beni takip ediyorum.
Kit basacağım. Kanka shield lazım bana.
Bende yok ki basacak hiçbir şey.
Var ya bir tanesi öyle bir vurdu ki. Maç kötü oynadım. Helal ya.
Adama şeydeyken aa slap var. Adama Gazze'deyken iki kere vurdum. İkisinde de 69-70 vurdum.
Taşıyorsun hadi beni. 7 kill helal.
Harbiden bayağı taşıyorum. Bayağı taşıyorum.
Bir dahakine de biz seni taşırız.
157'ydi.
Nerede? İşaretlesene. Aa gördüm. Ana nasıl sıyırdı lan?
Yoksa benimki apış arasından geçti.
Aa arkadaşı şey oldu. Gerizekalı. Arkadaşı burada.
Oha 100. Of, bayağı vurdum. <laughs> Kit hiçbir şey istiyor mu?
Yok.
Hadi bakalım birinciyiz. De hiç mini falan hiçbir şey çıkmıyor. Aa, arkada slop var. Dur slop alayım. Taşırım ben. İstersen iki tane medkit de taşıyabilirsin. İki tane jump pad var. Loot drop'u alacaklar. Aa, gördüm. Uy, uy, 263 metreden 7 7 7 7 7 157 7 hatta.
Yedi mi?
Ben jump pad basacağım oraya. Efsaneydi abi.
Şurada.
Lan parmaklarım karıştı. Hop.
Orada çok güzel bir loot vardı.
Geliyor. O kalkanı bitti.
Ananı. Öf.
Çok kötü vuruldun.
Canım çok az.
Medkit var burada senin için. Dur alıyorum. Nerede? Bulamadım medkit'i. Aa, medkit'i geride bırakmıştım. Ya abi ya.
Son kişi de.
Canım çok az lan. Şey var, kamp ateşi var.
İkimizin de canı çok. Gel alana gidelim.
Girelim şu, hatta loot drop'u açalım.
Şaka. Aa, şurada gördüm.
Kaç kişi? Tek. Birimiz sniperlanırsa. Aa! Füze çıktı. <laughs> Gel şey, buraya iki tane şeyim var, kamp ateşim. Gel kurayım. Kurdum.
Abi ne yaptın? İki tane kamp ateşinden yararlanmalıyız.
Noskop yapalım mı? Noskop deneyelim.
Yok, kalkanımız yok ya.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum videodayım bir de win gitmesin şimdi. Ana adama bak.
Gel gel.
Lan niye edit yapamıyorum? Nereye kaçtı? Helal. Hadi bakayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eren beni taşıdı. Hatta kaç kill aldın Eren? 9 muydu?
9.
Evet, ben de 6 kill aldım. Görüşürüz. Bay bay.